Brahma tavuğu, iri yapısıyla dikkat çeken, hem süs hem de etlik olarak değerlendirilebilen bir tavuk ırkıdır. Ana vatanı Amerika'dır. Ancak kökeni Hindistan'a dayandığı için Asya ırkı olarak da anılır. Bacaklarına kadar uzanan tüyleri, heybetli görünüşü ve sakin mizacı sayesinde özellikle hobi amaçlı yetiştiricilikte popülerdir. Brahma horozları genellikle dört buçuk ila beş buçuk kilogram, tavukları ise üç buçuk ila dört buçuk kilogram civarındadır. Vücut yapıları geniş ve diktir. Başları küçük, gagaları kısa ve kalındır. Bacakları tüylerle kaplıdır. Bu özellik onlara gösterişli bir görünüm kazandırır. En bilinen renk varyasyonları light, beyaz siyah, dark, siyah gri ve buff, sarımsı kahverengi, Brahma'dır. Yumurta verimi ortalama düzeydedir. Yılda yaklaşık yüz yirmi ila yüz altmış adet açık kahverengi yumurta yaparlar. Yumurtlama genellikle kış aylarında da devam ettiği için bu yönüyle avantajlıdır. Kuluçka içgüdüsü gelişmiştir. Yavru büyütmede başarılıdır. Sakin, uysal ve insanlara alışkın karakterleri sayesinde çocuklu aileler için de uygundur. Soğuk hava koşullarına karşı dayanıklıdır. Ancak tüylerinin fazla olması nedeniyle çamurlu zeminlerde ayak hijyenine dikkat edilmelidir. Geniş alan isteyen, merada iyi gelişen fakat yavaş büyüyen bir ırktır. Özetle, Brahma tavuğu hem görünüşü hem de karakteriyle dikkat çeken, süs ve hobi amaçlı kümeslerde en çok tercih edilen ırklardan biridir.